Programımızın bu dakikalarında operatör Doktor Hüseyin Güner bizimle birlikte olacak ve bugün konuşacağımız konu meme operasyonları olacak kendisiyle. Öncelikle merhaba diyoruz ve hocamıza hemen sormak istiyorum. Şimdi biz meme operasyonları dediğimiz zaman ne anlamak gerekiyor hocam?
Meme ile ilgili estetik cerrahide uyguladığımız ameliyatları 3 bölümde inceleyebiliriz. Meme büyütme, meme küçültme ve meme dikleştirme ameliyatı.
O zaman küçültmeyle başlayalım isterseniz. Nasıl bir şey meme küçültme?
Meme küçültme ve meme dikleştirme aynı ameliyatlar değil. Meme dikleştirme ameliyatında genellikle çok az meme dokusu çıkarılır ya da hiç meme dokusu çıkarılmaz. Meme küçültme ameliyatında ise meme dokusunun 1/3, 2/3 gibi büyük bir kısmı çıkarılır ve aynı anda meme dikleştirilir. Her ikisinde kullandığımız izler birbirine benzer ama yöntemler biraz birbirinden farklıdır.
Büyütme daha çok rağbet görüyor sanki. Bir hemen onunla ilgili konuşalım isterseniz. Büyütme nasıl sağlanıyor peki?
Meme büyütme ve meme küçültme ameliyatı ülkemizde meme ile ilgili en sık başvurular arasında. Meme küçültme daha çok genç hasta, meme büyütme daha çok genç hastaların tercih ettiği, 18-25 yaş arası hastaların tercih ettiği ameliyat. Meme küçültme ise daha çok 30 yaş ve sonrası tercih edilen ameliyat. Her iki hasta yaş grubu birbirinden biraz farklı.
Vücuttan mı bir şey alınıyor, bir silikon mu takılıyor, nasıl oluyor bu?
Meme büyütme ameliyatlarında tercih ettiğimiz birinci yöntem meme protezi olarak bilinen bizim implant adını verdiğimiz dışı silikon, içi serum ya da yoğunlaştırılmış jel dolu olan yapay suni maddelerle memenin büyütülmesi. Eğer meme az bir büyümeye ihtiyaç duyuyorsa bunu da otojen dokularla, yani kişinin kendi yağı ile büyütmek mümkün. Her ikisi de sağlıklı, güncel tercih edilen metotlar.
Sizin tercihiniz ne peki bunlardan?
Şimdi son belki 35-40 senedir en sık yapılan estetik cerrahi ameliyatı liposuction ve meme büyütme ameliyatı ve 40 senedir implant dediğim bu silikon bazlı materyaller kullanılmakta ve şu an güncel kullandığımız şeylerle hemen hemen hiç sorun yaşamamaktayız. Dolayısıyla birinci tercih olarak bu implantları seçiyoruz. Çünkü hem yerleştirmesi kolay hem çok uzun ömürlü, teorik olarak bir insanın ömründen daha uzun bir problem yaratma ihtimali de uygun hastaya uygun ameliyat tekniği seçildiği zaman yok denecek kadar az.
Ama bir grup hasta var ki vücudunda yağ fazlalığı var, memesi büyük ama vücuduna göre daha büyük olsa daha iyi olur diye düşündüğümüz bir hasta grubu. Bunlara da özel tekniklerle aldığımız yağı içindeki kök hücreden zengin kısmını ayrıştırarak meme büyütmede kullanabiliyoruz. Bununla ilgili birçok şey söyleniyor. Doğru mu yanlış mı diye, ama biz bunun doğru olduğunu yıllardır biliyoruz. Zaten yeni teknikler değil.
Protez diyorsunuz siz ama ben silikon diyeceğim biraz halk deyimiyle. Silikonların acaba herhangi bir zararı var mı vücuda?
Hasta seçimine dikkat edilirse, yani uygun bir hastaya, o hasta için uygun ameliyat şekliyle, o hasta için uygun yapıda bir silikon malzeme kullanılırsa bir riski yoktur. İsterseniz bunu açayım. Örneğin çok zayıf bir hastaya, dışarıdan bakıldığı zaman kaburga kemikleri gözüken bir hastaya siz meme dokusunun altına protez koymaya çalışırsanız o protez dışarıdan belli olur. Güzel bir estetik görüntü oluşturmaz. Hastaların en büyük şikayetlerinden biriyle karşılaşmış olursunuz. Böyle bir hastaya kas arkasına daha kolay gizlenebilecek bir yoğunlaştırılmış jel silikon tercih ederseniz bir problemle karşılaşmazsınız. Hastanız da memnun olur. Örneğin bir tanesi bu. Diğeri çok pitotik, sarkmış bir memeye bu pitozu, bu sarkıklığı düzeltmek için büyük bir protez kullanarak sarkıklığı, sarkmayı gizlemeye çalışırsanız erken dönemde hasta memnun olur ama uzun dönemde meme ayrı, protez ayrı hareket edeceği için yer çekimine göre bir süre sonra double bubble dediğimiz çift konturlu bir meme görüntüsü olabilir. Mesela bu hastanın ya da protezin hatası değil, tamamen yanlış değerlendirme neticesinde kötü bir sonuç elde edilmiş olur. Ya da gerekmediği halde kişide büyük bir kalınca bir meme dokusu vardır. Bu çok başlangıç tipi implantlar seçilerek meme dokusu arkasına mesela kohezif, yoğunlaştırılmış jel bir implant koyarak sorunu çözebilirken çok derine kas arkasına kompleks yapıda işte yoğunlaştırılmış anatomik bir implant koyarsınız. Hasta karşınıza 3 ay sonra implantın dönmesi, yani protezin dönmesi, takla atması neticesiyle kötü bir meme şekliyle karşınıza çıkar. Hasta mutsuz olur. Bu tamamen sizin yanlış, yani hekim olarak bizim yanlış değerlendirmemizden kaynaklanan kötü neticelerdir. Eğer biz ne yapacağımızı bilirsek uygun hastaya, hastanın anatomik yapısına uygun ameliyat şeklini ve protez yapısını seçersek herkes memnun olur.
Ehil el önemli diyorsunuz yani.
İşte öyle değil mi?
Protezli olan bir kadın emzirebilir mi çocuğunu ileride ya da ne zaman isterse?
Valla protez taktıran bir hanım her şeyi yapabilir. Aklınıza gelen protezsiz bir hanım ne yapabiliyorsa hepsini yapabilir.
His kaybı oluyor mu diye de sorayım, o da çok merak edilir.
Olabilir. Erken dönemde özellikle birkaç hafta süren his kaybı olabilir. Geç dönem his kaybı eğer uygun şekilde, yani bilen bir insan tarafından yapılıyorsa olmaması gereken bir durum. Ama az da olsa çok düşük bir hasta grubunda meme başında uzun süren his kayıpları, his farklılıkları görülmüştür.
Şöyle bir şey okumuştum, bir makale okumuştum. Bunu belki okuyanlar da vardır izleyicilerden de. Çok enteresan gelmişti bana. Memesini yaptıran kadın bir zaman sonra bel bölgesini ve karın bölgesini yaptırmak istiyor. Bilmiyorum, hiç duydunuz mu böyle bir şey sizde?
Kesinlikle doğru. Meme büyütme değil de meme küçültme için başvuran hastaların %80'i 90'ı aynı anda karın ve karın yanlarında yağ fazlalığından da şikayetçi. Bu grup hastalara meme küçültme ile beraber liposuction, abdominoplasti ya da mini abdominoplasti, mini karın germe ameliyatı da sıklıkla uyguluyoruz. Zaten meme küçültme için gelen hastaları mutlaka soyup alt kısımlarına da bakmak zorundayız. Çünkü hastalar birkaç ay sonra ya benim memem küçüldü ama karnım büyüdü galiba diye geliyorlar. Oysa tamamen optik bir yanılma. Memeler küçülünce büyük olan karın daha da büyük duruyor.
Şimdi sizi ben zaten biliyorum Hüseyin Hocam. Her zaman çok yeniliklerden yanasınız ve bir sürü basında da zaten yer alıyor makalelerinizde, görsel basında da aynı şekilde. Siz hep yeniliklerle ilgili ve yeni teknolojiyle ilgili bir şeyler yapıyorsunuz. Acaba karın germede de böyle bir teknoloji söz konusu mu merak ettim.
Biz her ameliyatta teknoloji kullanıyoruz. Burun ameliyatında burun cildini küçültmek için dışarıdan uygulanan lazerler kullanıyoruz. Yüz germede yüzü daha parlak, daha gergin göstermek için ameliyatla beraber aynı anda ya da öncesinde sonrasında yüz gençleştirme lazerleri kullanıyoruz. Yaklaşık 12-13 tane farklı lazeri ameliyatların içine katabiliyoruz. Meme ameliyatında az önce konuştuk. Meme büyütme ameliyatında diseksiyonları lazer yardımıyla yapıyoruz ki bu çok gerçekten büyük bir konfor. Ameliyattan sonra hastalarda kanama, şişme, morarma gibi istenmeyen etkiler hemen hemen hiç olmuyor ve ameliyat çok kısa sürüyor. Biz yaklaşık 20 dakika içinde her iki memeyi de büyütebiliyoruz. Yani ve bunu lokal anestezi altında yapabiliyoruz. Lokal sedasyonla hastaya hiçbir şey hissettirmeden lazerle memeleri diseksiyonlu yapıp uygun bir implantı koyabiliyoruz.
Meme küçültme ameliyatında bisturi bıçak yerine lazer kullanıyoruz. Lazerle cildi tıraşlayabiliyoruz. Bunun avantajları kanama olmuyor, ameliyat süresi kısalıyor, ameliyat sonrası ödem hemen hemen hiç olmuyor. Hastalar birkaç gün içinde yıkanıp işlerine başlayacak durumda oluyorlar. Teknolojiden bahsettiğimiz için. Liposuction yapmıyoruz. Artık slim lipo ve smart lipo teknikleri uyguluyoruz. Yani büyükçe bir kanülle içeri girip yağı parçalayarak almaktan ziyade çok ince bir fiberle cilt altında dolaşarak yağı eritip sonra keyfe keder istersek yine bu lazer sisteminin içine dahil olan özel bir lazer kanülüyle bu erimiş yağı dışarı alabiliyoruz. Liposuction'a temel temele farklı yöntemler. Karın germede en çok teknolojiyi kullandığımız ameliyatlardan biri karın germe. Burada da diseksiyonu, yani karın cildini karın kaslarından ayırma işlemini artık yapmıyoruz. Burada lazer uyguluyoruz, lazer kullanıyoruz. Cildin dezepitelizasyonu, cildin soyulması işlemini lazerle yapıyoruz. Onun dışında yine her karın germede özellikle uç kısımlarda, sağ ve sol yanlarda köpek kulağı diye nitelendirdiğimiz cilt fazlalıkları ve yağ birikintileri istemesek de ameliyatın en sonunda kalır. Bunları uzun kesilerle toparlamak gerekirken cerrahi yöntemlerle biz lazerlerle bu bölgedeki yağı eritip dışarı alıp sarkmaya meyilli olan o cilt kulakçıklarında, cilt adalarında dışarıdan uyguladığımız fraksiyone lazerlerle kontrakte edip insizyonu, kesiyi uzatmadan çok daha ufak izlerle, bazı vakalarda hiç iz kullanmadan bir endoskop ve lazer yardımıyla karın kaslarını sıkılaştırıp hiç iz kullanmadan ameliyatı neticelendirebiliyoruz.
Bunun müjdesini vereyim. Az sonra izleyicilerle konuşacağız zaten. Biz lipolizden bahsedeceğiz. Lazerli lipolizden. Bunu söyleyeyim ki hani böyle bir problem <laughs> yaşayanlar da ekran başında kalsınlar. Bu programın her bölümü size göre ama bunu da bir kez daha belirteyim. Son olarak neler söylersiniz hocam?
Aslında üzerine basa basa söylemek istediğim bir şey daha var. Teknoloji maalesef hak ettiği şekilde güncel plastik cerrahi uygulamaları içine giremedi ülkemizde. Belli şartlar nedeniyle belki çok zengin bir ülke değiliz. Bunun da etkisi olabilir ama bir şekilde bizler biraz işimize yatırım yapıp en yeni teknolojilerle, en ileri teknolojilerle hastalarımızı tanıştırmamız gerekiyor. Ben buna inanıyorum. Biz bunları kullanıyoruz ve çok memnunuz. Hastalarımız da çok memnun. Sanırım birkaç sene içinde çok yaygınlaşacak ülkemizde de.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun hocam.